Hepinize merhabalar sevgili altıncı sınıf öğrencileri. Bugün altıncı sınıf kesirlerle çarpma ve bölme işlemini öğreneceğiz. Gayet basit ve kolay bir işlem. Bunun nasıl yapıldığını sizlerle birlikte isterseniz işleyelim. İlk önce kesirlerle çarpma işlemini yaparken pay ile payı çarpıp paya yazıyoruz. Gayet basit gördüğünüz üzere. Diğer tür diğeri de payda ile paydayı çarpıp onu da paydaya yazıyoruz. Mesela bakın burada payımız iki, payımız üç. iki ile üç çarpın altı. beş ile dört çarpın yirmi. Bu şimdilik böyle bir dursun, altı bölü yirmi. Diğer tarafa bakalım. beş ile üç çarpıyoruz on beş. altı ile on ikiyi çarpıyoruz yetmiş iki. <clears throat> Matematik sevgili öğrenciler zaten biliyorsunuzdur ama yine tekrar edelim. Her zaman en sade şeklini sever. Herhangi bir işin en sade şeklini sever ve israfı sevmez. Burada ne yapmak lazım? Sadeleştirmek lazım. altı bölü yirmi mesela. Bunu neyle sadeleştirelim? Her ikisini de hem payı hem paydayı ikiye bölebiliriz. altıyı ikiye böldüğümüzde üç, yirmiyi ikiye böldüğümüzde on bulacağız. üç bölü on, altı bölü yirmi ile aynı sonucu vermiştir. Çünkü birbirine denk kesirlerdir. on beş bölü yetmiş iki. Bunların ikisini de hangi sayıya bölebiliriz? Bölme kurallarını öğrenmiştiniz. beş ile birin toplamı altı, üçe bölünebilir. yedi ile ikinin toplamı da dokuz, bu da üçe bölünebilir. Her ikisini de üçe böldüğümde on beşi üçe böldüm beş, yetmiş ikiyi de üçe böldüğümde yirmi dört bulurum. beş bölü yirmi dört olarak ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Yaptığımız işlemle payla payı çarpıp paya yazmak, payda ile paydayı çarpıp paydaya yazmak olacak sevgili arkadaşlar. Dedikten sonra işlemlerimiz var. Bakın bu sefer ama ne var? Pa-, tam sayılı bir kesir var. iki tam bir bölü beş çarpı iki bölü yedi. Şimdi burada tam sayılı kesiri ilk önce ne yapacaksınız onu söyleyelim. Tam sayılı kesir ne yapılır? İlk önce tam sayılı kesir bileşik kesre çevrilir. Bileşik kesre çevir. Daha sonra çarpma işlemini yap. Ne yapacağız? Hatırlayın. Tam kısmıyla paydayı çarpıp payı ekliyorduk. Payda aynen yazıyordu. iki kere beş on. bir ekle on bir bölü beş değil mi? iki kere beş on. bir ekledik on bir bölü beş çarpı iki bölü yedi. on bir ile ikiyi çarptığımızda yirmi iki. yedi ile beş çarptığımızda otuz beş. Sadeleşebiliyor mu? Hayır, sadeleşemiyor. O yüzden bunu ne yapıyoruz? Aynen böyle bırakıyoruz. Gelelim ikinci alıştırmamıza. altı çarpı iki tam bir bölü dört. altıyı aynen yazalım. Altında gizli birimiz var. iki tam bir bölü dört. iki ile dördü çarptık sekiz. bir ekledik. dokuz bölü dört. Çarptığımızda altı kere dokuz elli dört bölü dört. Sadeleşir mi? Sadeleşir. ikiye bölünebilir hem pay hem de payda. elli dördü ikiye böldüm yirmi yedi. dördü ikiye böldüm iki olarak bulmuş oldum.
Gelelim aşağıdaki örneklere. bir tam bir bölü üç. bir ile üç çarparsanız üç. bir ekledik. dört bölü üç çarpı yedi bölü bir. dört ile yediyi çarparsak yirmi sekiz. üç ile biri çarptığımızda üç. yirmi sekiz bölü üç. Ne yapmıyor? Sadeleşmiyor. iki bölü üç çarpı iki tam iki bölü beş. iki ile beşi çarpın on. iki eklersek on iki bölü beş. Böyle bir çarpmada çarptıktan sonra da sadeleştirebilirsiniz ama çarpma sırasında da sadeleştirebiliriz. Mesela on iki ile üç sadeleşir. üçü üçe bölerseniz bir, on iki ile üçe bölersek dört bulmuş oluruz. iki kere dört sekiz, bir kere beş beş olacaktır. sekiz bölü beş bulmuş olduk sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Kesirlerle çarpma işlemini modelleme. üç bölü beş çarpı bir bölü dört denmiş. Şimdi ilk önce üç bölü beşi bir kesirle ifade ederiz. Bakın bir tam beş parçaya bölünmüş, üç parçası alınacak. Hemen ne yapıyorum? Şöyle tarıyorum. üç bölü beş. Diyor ki bir bölü dört. Şimdi bir tarafı dikey olarak böldüysem diğer tarafı da aynı şekilde üzerinde bu sefer yatay olarak böleceğim. Burada bakın dikey olarak beş parça bölünmüş. O zaman ne yapacağız? Yatay olarak dörde böleceğiz. bir, iki, üç ve dört. bir bölü dört dedi. Bunun ne yapacağız? Bir parçasını alacağız. Onu da ne yapalım? Sarıyla tarayalım. Bakın şöyle baktığınız zaman kesir şuradan bir, iki, üç, dört parçalamış, bir taranmış. Diğer türlü bakarsanız bir, iki, üç, dört, beş parça bölünmüş. Ne yapılmış? Ee, üç parçası taranmış. Biz burada neyi alacağız? Ortak tarananlar. Ortak tarananlar bakın e, mavi ve sarı ile tarananlar bir, iki, üç. üç tane ortak var. O yüzden üç bölü tamamında kaç kare var? bir, iki, üç, dört, beş. dört tane beş yirmi. üç bölü yirmi. Bunu buradan bulduk. Çarpmaya da bakın bulabiliriz zaten. üç çarpı bir üç. beş çarpı dört yirmi. Modellerken de bu şekilde modelliyoruz. İlk bir kesri yat, dikey ise dikey olarak şekillendirdiysem diğerini yatay. Bu tam tersi de olabilir. Bunu yatay yaptıysam diğerini de dikey olarak şekillendirebilirim. Bu da aklınızda bulunsun sevgili arkadaşlar. Dedikten sonra devam ediyoruz. Kesirlerle bölme işlemi. Bu da aslında çok kolay ama yeni göreceğiniz bir konu. Burada bilmeniz gereken tek bir kural var. O da burada yazılıyor. Diyor ki ne diyor bir bakalım beraber. Kesirlerde bölme işlemi yaparken birinci kesir aynen yazıyoruz. Aynen yazıyoruz. Hiçbir şey ellemiyoruz. İkinci ters, ikinci ters dedim <laughs> özür dilerim. İkinci kesir ters çevrilerek çarpılıyor. Nasıl yani? Mesela şöyle şu Alican olsun. Alican böyle. Karşısında da başka bir arkadaşı var. O da Velican olsun. Böyle bölmeyken hani başlayın diyorlar. Alican normal başlıyor müsabakaya. Velican amuda kalkıyor ve işlem gerçekleşiyor. Bakalım nasıl olacak. beş bölü sekiz. Aynen yazdık beş bölü sekizi. Tabi bu aradaki bölü değil çarpma oluyor. Çarpma olunca çarpı diyoruz.
İkinci kesir ters çevirip çarpılıyordu. Ters çevirdik iki bölü bir. iki ile beş çarptık on bölü sekiz. Ama biz ne demiştik? Matematik her zaman sadeyi, en sadeyi sever. ikiye bölün onu ikiye bölün beş. sekizi de ikiye bölersek dört, beş bölü dört. İkincisine bakalım. dokuz bölü bir çarpı üç bölü iki olacak. O da ne olur? on, yirmi yedi bölü iki olacaktır. dokuz üç çarptık. yirmi yedi bölü iki bulduk. Gelelim bir diğer bölme işlemine. Yine bakın tam sayılı kesir var. Burada da çarpmada olduğu gibi ne yapacaksınız? Tam sayılıyı bileşik kesre çevireceksiniz. Bileşik kesre çevirmeden çarpma bölme yapamıyorsunuz. iki tam bir bölü beş. iki kere beş on. bir ekle on bir bölü beş. İkincisini ters çevirip çarp yirmi bölü yirmi iki. Aa, sadeleştirmeler var, ne güzel. Hemen cızıttıralım. on bire böl bir. yirmi iki on bire bölersek on bir ile satalım iki. yirmi beşe bölünür mü? Tabii ki bölünür. beşi beşe böldük bir. yirmiyi beşe böldük dört. Ne oldu? dört bölü iki oldu. bir kere dört dört. bir kere iki iki. dördü ikiye bölerseniz iki olarak bulursunuz sevgili arkadaşlar. Diyoruz ve hız kesmeden devam ediyoruz. Çok güzel alıştırmalarımız var. Buyurunuz efendim, tadından yenmiyor. altı bölü dokuz bölü bir bölü üç. Birincisini aynen yazalım sevgili arkadaşım. İkincisini çarpma çevir, ters çevir, üç bölü bir olsun. altı kere üç on sekiz bölü dokuz. Bu bir burada kalsın. Gelelim ikinci parantezimize. iki kere altı on iki. bir de ekle on üç bölü altı çarpı bir bölü sekiz demiş. Güzel demiş. Ne oldu? on üç bölü kırk sekiz. Tekrar yazalım. on sekiz bölü dokuz. Şimdi ilk olarak ne yazıyoruz? Eksi on üç bölü kırk sekiz. Ben şu taraftardayım. Yani şöyle yapabilirsiniz. on sekiz bölü dokuzu sadeleştirin. on sekiz dokuza bölersek iki bölü birdir değil mi sevgili arkadaşlar? iki bölü bir eksi on üç bölü kırk sekiz. Ha, şimdi ne yapmam gerekiyor? Payda işlemem lazım. Çıkarma ve toplama işleminde payların eşit olması gerekiyordu. Bunu o zaman kırk sekizde bir güzel ne yaparız? Genişletiriz. kırk sekiz ile hem paydayı hem de payı çarpıyoruz. kırk sekiz ile ikiyi çarparsanız doksan altı bölü kırk sekiz eksi on üç bölü kırk sekiz olur. Alttan üç çıktı üç, dokuzdan bir çıktı sekiz. seksen üç bölü kırk sekiz olmuş olur sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz üzere gayet güzel bir soru ve yaparken dikkat edeceğiniz şey işlem önceliği. Tabii ki daha sonra tam sayılı kesir varsa bileşik kesir çevirmek, bunlara dikkat ediyorsunuz. Gelelim bir diğerine. iki tam bir bölü dört bir bölü sekizin kaç katıdır? Ben size şöyle desem ki yirmi beş sayısı beşin kaç katıdır desem o sayıyı ne yaparsınız? beşe bölersiniz. Burada da aynı şeyi yapacağız. iki tam bir bölü dört ama ilk önce ne yapacağız? Bildiğiniz üzere bileşik kesire çevireceğiz. Bileşik kesir bizim olmazsa olmazımız tam sayılı kesir gördüğümüz an. iki kere dört sekiz, bir daha dokuz bölü dört bölü bir bölü sekiz.
Birinciyi ne yapıyorduk? Aynen yazıyorduk. dokuz bölü dört. İkinciyi ne yapıyoruz? Ters çevirip çarpıyoruz. dokuz kere sekiz yetmiş iki bölü dört olacak. Sadeleştirebiliriz. Her iki tarafı da dörde bölerseniz yetmiş ikiyi dörde bölüyoruz. dördü de dörde bölüyoruz. yedinin içinde dört bir defa. yediden dört çıktı üç. otuz ikinin içinde dört sekiz defa on sekiz. dörde dörde böldük bir. Cevabımız neymiş? on sekizmiş. Evet diyoruz ve devam ediyoruz. Güzel iki tane soru daha var. Hatta üç tane var. altı bölü bir, altı bölü bir bölü yedi. Şimdi burada bir tam sayı gördük. Onun altına ne yapacaksınız? Gizli bir getireceksiniz. Bölü çarpma çeviriyoruz. Çarpı yedi bölü bir ne olacak? altı çarpı yediden kırk iki bulmuş olduk. on altı bölü dört bölü üç. on altı bölü bir aynen yazılıyor. İkincisini ters çevirip çarpıyoruz. Direkt buradan da sadeleştirebilirsiniz. Çarptıktan sonra sadeleştirebilirsiniz. on altı kere üç kırk sekiz bölü dört olacak. dördün içinde dört bir defa, sekizin içinde iki defa on iki olarak sonucu bulduk. Gelelim çok güzel bir soruya. Bu soru çok süper bir soru. Ee, isterseniz durdurun, bir çözmeye çalışın. Daha sonra da izleyebilirsiniz. Bakalım ne diyor soru. otuz altı kilogramlık ceviz üç bölü iki kilogramlık poşetlere doldurulup tanesi üç T L'den satılacaktır. Tüm cevizler satılana göre kaç T L kazanmıştır? Yani burada poşetin tanesi üç T L'den sevgili arkadaşlar. Şimdi biz o zaman kaç tane poşet olduğunu bulmam lazım. Bir poşetin ağırlığı üç bölü iki kilogrammış. O zaman toplam ağırlığı ne yaparız? Poşetin ağırlığına böleriz. otuz altı bölü... Evet, ne yapıyoruz? otuz altıyı üç bölü ikiye bölüyoruz. O zaman otuz altı bölü bir, ilk önce birinci aynen yazıyoruz. İkinciyi ters çevirip çarpıyoruz. otuz altı ile ikiyi çarparsanız yetmiş iki. yetmiş iki üçe bölersek yirmi dört tane neyimiz oldu? Poşetimiz oldu. yirmi dört poşet. Poşetin tanesi üç T L'den satılıyormuş. O zaman yirmi dört ile üçü çarparız. üç kere dört on ikinin ikisi. Elde var bir. üç kere iki altı, bir de elde yetmiş iki T L kazanmış oluruz. Evet sevgili öğrenciler, kesirlerde çarpma ve bölme işlemini bu şekilde sizlere anlatmak istedik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olarak da destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.